Canım.
Ne haber anne?
Sıkma dur. Dur tamam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sen de mi buradaydın Tarık?
E, e, evet, çocuklar yemeğe davet etti.
Sizin haberiniz vardı herhalde.
Yo, nasıl olsun Güzide Hanımcığım? Oylum, babanı sen mi davet ettin kızım?
Ben davet ettim.
Ha, şu tesadüfe bak, ben de Güzide Hanım'ı çağırmıştım. Oylumcum sana söylemedim ama sürpriz olsun istedim.
İyi yaptınız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya ne güzel oldu böyle ya. Bütün aile böyle. Ma aile hep beraber. Şey Ozan'ı istiyorsan arayabiliriz karım. Nasıl istersiniz yani.
Anneciğim hadi gel. Anneciğim lütfen.
Hadi buyurun ya, ayakta kalmayın ne olur.
Buyur. Teşekkür ederim. Hadi. Çantanı alayım mı? Ee, Öznur. Şöyle vereyim. Sağ ol.
Teşekkürler. Kusura bakmayın ayakta kaldım.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey? Gel anneciğim.
Teşekkür.
Öznur bunu da vereyim mi?
Buyurun.
Evet.
Ay Nazan nerede kaldı?
Nazan ablam mı gelecek?
Evet, onu da çağırdım.
Öyle mi?
Bir de vaktinde gelse. Her zaman geç, her zaman geç. Duruşmalarına da vaktinde çıkıyor mu bu? <laughs>
Al anneciğim.
Bir tane yeterdi canım.
Olsun anneciğim, orada dursun. Aa şey Öznur. Öznur ya. Ee, bir de zeytinyağları çıkarttık mı dolaptan? Onları çıkartalım. Bir de yoğurt olacak. Onu da getirir misin?
Hemen Oylum Hanım.
Canım benim.
İyi akşamlar.
Hı, geldi.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldin. İyi akşamlar ablam.
Hoş geldin.
Hoş geldin canım benim.
Ay kusura bakmayın geciktim. İstinafa gitmem gerekiyordu. Anca gelebildim. <laughs>
Şey açsın değil mi? Geç otur.
Oo, hem de kurt gibi.
Gel Nazan.
Teşekkür ederim.
Öznur bir
Tekrar hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Güzideciğim, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Bir dakika, bir dakika. Tam sofra bozulmadan bir resim çektirelim mi? Ha? Güzide Hanımcığım. Tarık Bey, müsaade eder misiniz? Günün hatırası olsun.
Tabii tabii.
Öznur koş benim telefonumu al gel.
şey dur benden şey yapalım ya. Çek.
Ha öyle mi?
Ha.
Şu karşıdan çek. Güzel çek ama. Tamam mı? <laughs> Ne diyorduk? Cheese Mi diyorduk? Hadi cheese.
Hadi diyelim hadi.
E, bir de şey yapalım mı? Selfie.
Bir, tamam ben çekeyim.
Öyle olmadı. Ben çıkmıyorum ki oğlum.
Evet.